Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte uzun zamandır Brawl Stars videosu çekmiyorduk. Görmüş olduğunuz gibi Crow aldık. 26 karaktere geldim. Bir de şu karakter var arkadaşlar. Bayağı güçlü karakterlerimiz var arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bu karakterleri oynayacağız. İlk önce bir maçta yaparak başlamak istiyorum. Aslında şu karakterle bir oynayalım. Knockout oynayacağım. Knockout güzel çünkü. Hadi bakalım başlayalım. Evet. Başlıyoruz arkadaşlar. İlk önce amacımız burada arkadaşlar şey yapacağım. O karşıda Leon var ya. Karşıda Leon var. O bizde de güçlüsü var yalnız. <coughs> Selamünaleyküm. Şöyle şey verelim. Tak tak tak. Yalnız bu bana gizemliden çıktı. Kral da şeyden çıktı. Ne derler onun adı neydi işte şey efsaneviden çıktı. Oh evet. Evet, dünyanın en iyi şeyini yaptım. Neyse arkadaşlar. Ben birbirimizin canını azalttık ya. Hocam ya, bu tek kişi alamaz bence. Adı neydi bunun? Evet, alamadı. Neyse. Daha doğrusu bu tarafı ben çizdim. Ya internetim bence yani. İnternet. Du internet. Evet, canım da olsun birazcık. Gidelim kaçalım. Ben yakından vurduğum için evet mükemmel aldık. Leon'u da Leon'a yakalanmadan yaparız. Evet, Leon aldık. Kazandık kendisinden arkadaşlar. Yani diyoruz. Yay, evet. Brawl Stars videosu çekiyoruz. Evet, zaten çekmemiz lazım da. He. Öldürdük. Hadi. Gerçi güçlü. Güçlü. Aldık. Aldık arkadaşlar, aldık. Şöyle birazcık canımız da olsun. Bunun adı herhalde Nili'ydi. Nili olma şansı %95. %99. İhaha aldık. Sosis! Ana sosis gücünü kullandı ya. Ben senin sosisine. Sosis var ya sosis. Sosis, o sosisleyin var ya o sosisleyin. O sosisleyi ben ne yapayım söyleyeyim mi? Elimizden Crow olalım arkadaşlar. Crow en azından yakından vurmuyor. Evet. Henüz bana yumurtadan bunun şeyi çıkmadı. Neyse başlayalım. Sıfır yaymasımız var. Yani ona zümrüt mü deniyor, he elmas mı deniyor? Bilmiyorum. 2 dakika. O Mortis var. Mortis. Bunlar neydi unuttum. Bunun kostüm çıkmış zaten. Evet. Başlıyoruz. Bunun canı az aslında ama hızı çok. Oh, evet öldük.
Evet, şu an canı 16. Canı çok az. Evet, 900'ü geçtik canı. Evet, inşallah yenebiliriz. Yeneceğiz. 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 Onu da yeneceğiz. Evet. Devam ediyoruz. Birazcık güzel. Evet. Onu alırsın hadi. Alacaksın. Alacaksın. Tam alacaktın. Aldı. Aldı. Aferin. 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 Evet, devam edelim Crow'la. Ben Mortis'te gideceğim. Mortis adam değil. Evet. Uy. Hi ha ha. Hi ha ha ha. Ha, canım az. Bir dakika, benim canım az aslında. He. Mortis nerede hocam? Ya ben interneti yani. İnternet. Tamam, internet geldi. iPad'den oynuyoruz. Mortis bu da. Hi ha ha. Evet. Mortis'le beraber aldık. Güzeldi. Tabii de bir kişi öldürdük. Evet. Evet, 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 evet. <coughs> Evet, açılmıyor. Dünyanın en şeyi. Tamam, açıldı. Evet. Veya bize tabii ki Max'i açıyorum arkadaşlar. Aslında Max Leon alayım ben. Leon alayım. Bu da arkadaşlar tam Leon alayım. Çünkü Leon görünmez oluyor abi. Leon neden görünmez oluyor acaba? Kaplumbağa ninen. Tamam. Güzel söz kullandık. Neyse. Evet, tekrardan devam ediyoruz. Crow'la oynayacağım. Yine Crow. Crow'la oynayacağız. Ama bu sefer belki çift bunu yapacağım. Bunu yapacağım arkadaşlar. Şimdi görürsünüz siz. Bakın şimdi nasıl bir knockout açtım. Bakın izleyin. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar kaç kişiyiz? Görmüş olduğunuz gibi 5 kişi, 5 kişi savaşıyoruz. Bayağı fazla kişiyiz. Bak, kaçta da Crow varmış görmedim. Edgar'ı alalım. Ben arkadaşlar Edgar'ı sevmiyorum. Nedense sevmiyorum arkadaşlar. Crow'la Crow savaştı az önce arkadaşlar. Ama Crow hiç kimse yenemedi. Ana, ana bomba atıyorlar, bomba. Aa, Edgar geldi. Edgar'mış evet. Evet, aldık. Edgar sütüyü aldı. <coughs> Ya bomba atıyorlar. Bombilerden kaçın. Tamam, bombilerden kaçtılar. Şu an herkes birbirini ya. Neyse. Şöyle ben Edgar'a doğru yaklaştım. Az bir şey olmadı. Bir dakika. At abi Crow'a. Crow'un canı ilk defa bu kadar oldu. Normalde ikiler de vardı. <coughs> <coughs> Evet. Hadi bakalım. Hocam Stu kaldı sadece. Stu ve 3 karakter. Aslında normal şey oldu bu. Normal şey oldu gibi. Ara, şöyle al işte arkadaşlar. Sinirlendim. Sinirlendim bak. O kadar çok sinirlendim. Evet, 2 kupa kaybettik. Ne? Evet. Enes. Bence direkt çift olsun arkadaşlar. Çift de şey olsun yani. Çift arkadaşımız olsun değil mi? Mutasyon da bayağı var. Bu çok tatlı. Evet. I love cheese, bu doğayı çok seviyor. Doğayı o kadar çok seviyor ki arkadaşlar. Burada arkadaşlar şöyle bir şey var. Nerede o? Yok. Nerede hocam? Nerede? Şu catle görmüş olduğunuz gibi şey var. Görmüş olduğunuz, ben size göstereyim boyamalardan. Görmüş olduğunuz gibi burada böyle bu var arkadaşlar. Onu şeyde de var. Bu karakterlerin yanlarında görebilirsiniz görmüş olduğunuz gibi. Ya bir dursana. Görmüş olduğunuz gibi yanlarında da görüyorsunuz. O yüzden buradan da bir hesaplaşma yaptık. Ya ben çok şey yaptım. Spike. Spike'ın arkadaşlar o kötü bir kelime arkadaşlar, onu söylemeyeyim. Neyse. O söyleyeceğim. Neyse. Devam ediyoruz. Mortis zaten bizde yok. Evet. Karakterlerimiz bu arkadaşlar. Edgar, öyle bir şey yok arkadaşlar. Ben az önce Edgar'ı sevmiyorum demedim arkadaşlar. Onu da bir yerde seviyorum. <laughs> Onu da bir yerde seviyorum arkadaşlar. Niye Edgar'la da oynamayalım? Değil mi? Değil mi? Bir tane de Edgar varmış ama kostüm. Ana gele gele Poco mu çıktı ya? Ay yok, Poco değilmiş. Evet. Edgar'la mükemmel bir şey yapacağız. Görmüş olduğunuz gibi. Bayağı fazla vuruyor. O şurada Edgar var ya, Edgar. Edgar'ı alalım hocam, Edgar. Sonra şunu gizlice aldık. Aldık mı? Aldık tabii ki de. Evet, şurada gizli dolanıyorlar. Emze öldürseydim ya. Neyse atlayacağım. Çünkü oh. Niye olmadı be? Bir şey oldu. He. Tamam şimdi atladı. İnternet çok kötü ya. İnternet çok. Hayır internet. Ya ben senin gibi internetine. İnternet değil ya. İnternet olmuş. Kaçamadık arkadaşlar. Dünyanın en şeyini yaptık. Neyse. Bir de üstüne 4 kupam kaybettik arkadaşlar. Bilmiyorum. Evet.
<clears throat> Ben kutu açmak istiyorum. Kutu var mı? Hiç kutu yok. Evet. Markette bile kutu olmadığını biliyorum. Evet, burada yumurtalar. <coughs> Bunlar kilitli, stayli falan kilitli. Ama bize ücretsiz 5 şey veriyormuş. Kredi. Bu da 25 elmas istiyor. Neyse. Bize önce ne alalım? Ne alalım arkadaşlar? Ben diye şey almak istiyorum. Neden adı neydi? Kroll. Kroll değil ha. Bunun adı Kroll muydu? Neydi? Neyse. Bu bayağı fazla vuruyor. Bu hatta bunun bir sözü var arkadaşlar. Ne söyleyeyim mi? Piu piu piu. Çok komik. Neyse. Şu sosisli selami de geldi. Neyse. Sosisli selami. Ne yapıyorsun? He, hocam alsanıza şunları. Bayağı fazla var. O bayağı fazla var. Evet, 3 şeyimiz oldu. Tak. Tik. Uy, bayağı fazla gücümüz oldu. Uy, bayağı fazla. Uy, bayağı fazla. Şuradakini alayım. Ay. Yanlış oldu. Gelin gelin alalım şunları. Gel bakayım. Hi ha ha. Aldık. İki kişi kaldı. İki kişiyi de alırsak. İyi. Tamam, aldık. Ne güzel. Şurada birisi var mı? Yokmuş. Bunları birisi almamış ya. Neden acaba? Uy, 13 şeyimiz oldu. <coughs> Şu tuzak kuran birisi var mı? Niye onları kırıyor? Ya niye kırıyorsun hocam? Evet, bu da birisi yok. Saklanmış. Pusu konusunda bir şey yok. <coughs> Bence birisi pusu kurmuş olabilir. O zaten dikkatliyim. Evet, burada hiç kimse pusu kurmamış. Evet, son iki kişi hala. Aynı kişi. Evet. Aa, gördüm. Gördüm arkadaşlar. Bak, bas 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 bas. Oh baby, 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 okay baby. Baby, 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 baby. Kız sık, sık, sık. İşte bu. İşte bu be. <clears throat> 9 kupa kazandık.
Yeter, yeter diye bir şey söylüyor. Bakalım. Evet. Bu kadar. Bize like yapıyor. Ama kaybettiğinde tabii ki de dislike yapıyor. Neyse. <coughs> Bu ne? Ha, bunları kazanmamız lazım. Görev arkadaşlar. <coughs> Evet, hastayım arkadaşlar. Evet, like ederseniz hastayım geçiyor. Ha, bu arada arkadaşlar hala o da abone olmayanları görüyorum. Abone olmazsanız evinize baskın yapacağım arkadaşlar. Bu zaten evinize gerçi ne hocam? Ya ben internet yani. İnternet arkadaşlar. Hadi gelin şunu izledim. 95 o nefis. Benim karakterim güçlü arkadaşlar. Bayağı güçlü. O onam sprey atıyorlar sprey. Oy beyaz sprey. Kaç. Kaçmayayım. Ya da kaçmayayım. Ya da kaçmayayım. Ya da uçmayayım. O sık sık. Nefis hocam. Ha içime çektim. Ha, El Primo öldürelim la internet. Ya. Şu an Brawl Stars'ı şeyden oynasaydım. Evet arkadaşlar internet yok ama kazandık. Evet. İki kişi öldürmüşüm. Evet. 9 kupa kazandık her zamanki gibi. Görevi de yapmayı başardık. Hayır. Neyse. Bize bu da ne veriyor? Ver bakayım. Evet arkadaşlar. Videom bu kadar olsun arkadaşlar. Neyse arkadaşlar videomuz bu kadar. Başka videosunda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Abone istiyorum yoksa sizi kat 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 evinize baskı yapacağım.